Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımın hesabında, Ahmet Fahri'nin hesabında kutu açılımı yaptım ve Nani çıktı arkadaşlar. Onun şu an bundan haberi yok arkadaşlar. Yarın söyleyeceğim. Üstelik şu kadar kutu açtık ya. İki tane mega kutu açtık arkadaşlar. Bir tane de büyük kutu. Nani ve Dynamike'ın aksesuarı çıktı. Aksesuar arkadaşlar. Mükemmel bir güzellikte. Acaba o bize demiştik arkadaşlar. Kanka bir tane Tara çıkarsanız bile yeter. Tara'yla Mortis, Jim falan. Efsanevi istemiyorum. Adama Nani'yi çıkardık arkadaşlar. Çok sevineceğinden eminim. Ona şöyle bir sürpriz yapacağız. Kanka diyeceğiz. Sadece Dynamike'ın stres şarkısı çıktı. Daha da bir şey çıkmadı diyeceğiz. Baksana hiçbir şey yok diyeceğiz ve Nani. O da çıldıracak arkadaşlar. Evet. Çok güzel olacak. Şöyle. Mükemmel olacak bence arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videom da bu kadardı. Kısaydı. Nani'nin çıktığını göstermek için de arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Kanalıma